Gece sessizdi, kainat sustuğunda gökten bir nur indi. İlk kelamın ışığıyla kalpler yeniden doğdu. O gece insanla Rabbin arasına bir selam indi. Bir başlangıç, bir dönüş, bir davet. Bu nur, Kur'an'ın kalbi olan Fatiha Suresi idi. 7 ayetten oluşan bu sure, insanın Rabbine yönelişini öğretir. Dua etmeyi, şükretmeyi, teslim olmayı anlatır. Fatiha, Kur'an'ın özüdür. Bütün anlamlar, bütün hikmetler bu 7 ayette saklıdır. İlk olarak Peygamber Efendimiz'e Hira Nur Dağı'nda vahyin huzuruyla öğretilmiştir. Ve o günden bugüne her Müslüman, her namazda, her dua edişinde bu sureyle Rabbine seslenir. Fatiha bir kapıdır. O kapıdan giren her kalp huzura, rahmete, affa ulaşır. Bu sure yalnızca bir okuma değildir. O kul ile Allah arasında kurulmuş ilk köprüdür. Bugün bu kelimeleri hatırlarken içimizdeki en derin duayı fısıldayalım. Rabbim, kalbime senin nurunla dolan bir Fatiha indir. Sözlerimi duaya, duamı huzura dönüştür. Fatiha, bir kelimeyle bile insanın kalbini aydınlatan, bir sureyle koca bir kitabı özetleyen ilahi bir mucizedir. Fatiha kelimesi açmak, başlatmak anlamına gelir. O, Kur'an'ın ilk kapısıdır. Kur'an'ın tamamına giden yolu bu 7 ayet açar. Bu yüzden ona Ümmül Kitap denir. Yani kitabın anası. Çünkü Kur'an'daki tüm anlamlar bir tohum gibi onun içinde gizlidir. Bir başka adı Es-Seb'ul Mesani'dir. 7 defa tekrarlanan ayetler demektir. Namazın her rekatında okunur. Yani her secdede, her rükuda kul ile Rabbi yeniden buluşur. Bazı alimler ona Şifa Suresi demiştir. Çünkü hem bedene hem ruha şifa taşır. Kimi zaman bir hastaya okunur, kimi zaman bir kalbe ve her defasında bir ferahlık bırakır. Fatiha dua ile başlar, dua ile biter. İnsanın Rabbine yönelişinin ilk adımıdır. Her kelimesi insanla Allah arasındaki bağı onarır. Bu yüzden onun her okunması bir dönüş, her tekrarı bir tazelenmedir. Bir alim şöyle der: Fatiha, insanın iç dünyasındaki kapalı kapıların anahtarıdır. Onu okuyan kendini yeniden hatırlar. Fatiha aynı zamanda bir aynadır. O aynaya bakan Rabbini görür, Rabbini gören kendini tanır. O yüzden her okunduğunda kalpte başka bir yankı, gözde başka bir nur belirir. Bugün bu ayetleri yeniden duyarken sadece kelimeleri değil, o kelimelerin taşıdığı sevgiyi hissedelim. Ey Rabbim, bu Fatiha'yı bana sadece okunan bir sure değil, yaşanan bir dua kıl. Fatiha Suresi, Kur'an'ın kalbi, duanın özü, kulluğun dilidir. Ama onun en derin sırrı yapısında saklıdır. Bu sure yalnızca 7 ayetten oluşur. Ama o 7 ayet tüm insanlıkla Rab arasındaki diyalogun özüdür. Bir tarafında kul vardır, diğer tarafında Rab ve her ayet bir adım daha yaklaşmadır. Fatiha iki bölüme ayrılır. İlk 3 ayet Allah'tan bahseder, onun isimleri, rahmeti, yüceliği. Sonraki 4 ayet ise kulun Allah'a yönelişidir, kulluğu, talebi, duası. Yani sure Allah'ı anlatmakla başlar, Allah'a yönelmekle biter. İlk yarısında Rab kendini tanıtır, ikinci yarısında kul cevap verir. Bu yüzden Fatiha bir hitap ve cevap suresidir. Adeta bir sohbet, bir kalp konuşması gibidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah buyurdu ki, ben namazı yani Fatiha'yı kulumla aramda ikiye böldüm. Yarısı bana aittir, yarısı kuluma. Kulum ne dilerse ona verilecektir. Müslim Salat 38. İşte bu Fatiha'nın ilahi yapısını gösteren en güzel hadistir. Sure iki ile vahyin birleştiği bir köprüdür. İlk ayet Bismillahirrahmanirrahim, yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanın ağzından çıkan ilk kelime Allah değil, rahmettir. Çünkü Allah kendini insana önce rahmetiyle tanıtır. Bu bile Fatiha'nın temel mesajını anlatır. İlişkinin başlangıcı merhamettir. Ardından gelen ayet Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Bütün hamd, bütün övgü, bütün şükür alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Burada kul artık konuşmaya başlamıştır. Allah'tan bahsetmez, Allah'a seslenir. Sen der, Rabbim der. Bu geçiş duanın en saf halidir. Kul artık Rabbine yönelmiştir. Üçüncü ayet Er-Rahmanir-Rahim, yani o Rahmandır, Rahim'dir. Bu tekrar değil, vurgudur. Çünkü insan unutur, korkar, hata eder. Ama Allah rahmetini sürekli hatırlatır. Fatiha, rahmeti unutmamanın duasıdır. Dördüncü ayet, Maliki Yevmiddin, din gününün sahibidir. Burada kul ilahi adaleti hatırlar. Her şeyin bir hesabı, her amelin bir karşılığı olduğunu. Bu ayet insanın içindeki sorumluluk bilincini uyandırır.
Ve şimdi sure değişir. Artık Allah'tan bahsetmek değil, Allah'la konuşmak başlar. Bu geçiş Fatiha'nın kalbidir. 5. ayet, İyyâke na'budu ve iyyâke neste'in. Sadece sana kulluk eder, sadece senden yardım dileriz. İşte burada kulun sesi duyulur. Artık konuşan insandır. Ama öyle bir insandır ki kendi varlığını bir kenara koymuştur. Ben demez, biz der. Bu kulluğun en derin halidir. Kendini yalnız hissetmeden Rabbine yönelmek. Sonraki ayet, İhdine sıratel müstakim. Bizi doğru yola ilet. Burada iki başlar. İnsan kendi aczini itiraf eder, yönünü bulmak ister. Yani Fatiha'nın ilk yarısında tanıma, ikinci yarısında teslimiyet vardır. Bu yapısı hem anlam hem de ahenk açısından eşsizdir. Fatiha okunurken kelimelerin sıralaması bile insanın ruhuna dokunur. İlk kelime rahmettir, son kelime nimettir. Arasında kulluk, şükür, yöneliş ve dua vardır. Bir insanın hayatında ne varsa Fatiha'da o vardır. Bir başka hikmet de şudur. Fatiha, Kur'an'ın minyatür bir haritasıdır. Kur'an'ın tamamında anlatılan tüm kavramlar, iman, ibadet, rahmet, adalet, hidayet, bu surede sembolik olarak yer alır. İmam Fahreddin Razi der ki, Kur'an'ın tüm ilimleri Fatiha'da özetlenmiştir. Fatiha'nın tüm manaları da Bismillah'ta gizlidir. Yani bu sure bir anlam zinciridir. Başlangıçtan sonsuza uzanan bir tefekkür yoludur. Bu yönüyle Fatiha hem ilim hem iman kapısıdır. Suredeki 7 ayet insanın 7 ruh halini temsil eder. Tanıma, şükür, teslimiyet, korku, umut, dua ve huzur. Bu yüzden Fatiha her okunduğunda insan kendi iç yolculuğuna çıkar. Ayetler arasında kalpten kalbe geçen görünmez bir köprü vardır. Ve en sonunda ayril mağdubi aleyhim veleddallin, yani gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil, bu ayet yolun sınırlarını çizer. İnsana dengeyi öğretir, ne aşırı korku, ne umutsuzluk. Sırat-ı müstakim, yani orta yol. İşte insanı Rabbine götüren yol odur. Fatiha'nın hikmeti, insana Allah'ı hatırlatırken aynı zamanda kendini tanıtmasıdır. Çünkü dua eden insan her kelimesinde kendi iç aynasına bakar. İşte bu yüzden Fatiha yalnızca bir sure değildir, bir yolculuktur, bir nefesin içindeki ömür gibidir. Her okunmasında insan yeniden doğar, her ayetiyle Allah kalbe dokunur. Rabbim, Fatiha'yı bana sadece dilimle değil kalbimle okut. Her ayetinde bir ışık, her kelimesinde bir rahmet bulayım.
Her şey bir kelimeyle başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu söz bir anahtar gibidir. Evrenin tüm kapılarını açan, kalpteki karanlığı aydınlığa çeviren bir anahtar. İnsanın ağzından çıkan ilk kelimenin ben değil, o olması aslında inancın en saf tarifidir. Çünkü bu cümlede insan yoktur, yalnızca Allah'ın adı vardır. Bu yüzden her hayırlı işin başında Bismillah denir. Bir işe Bismillah'la başlamak, o işi Allah'ın adıyla, onun rızasıyla yapmak demektir. Bu cümle hem izin, hem teslimiyet, hem de dua cümlesidir. Kur'an'ın ilk ayeti Bismillah'tır. Yani Allah insanla konuşmaya başladığında ilk olarak merhametini tanıttı. İlk kelime emir değil, rahmettir. İlk ses korkutucu değil, davet edicidir. Allah insana bana korkarak değil, rahmetimi bilerek gel der. Bismillahirrahmanirrahim üç kelimeden oluşur ama her biri bir okyanus gibidir. Bi yani ile sayesinde. Bu küçük kelime büyük bir teslimiyettir. Ben kendi gücümle değil, onun adıyla başlıyorum demektir. İnsanın aczini, Allah'a dayanışını anlatır. İsm yani isim, isim tanımanın kapısıdır. Bir şeyi ismiyle çağırırsın, ona seslendiğinde artık tanırsın. İnsan Allah'ı ismiyle andığında onu tanıma yoluna girmiş olur. Ve Allah bütün isimlerin sahibi, bütün manaların merkezidir. Ne kadar çok isim söylesen de hepsi sonunda bu isme döner. Çünkü o her ismin arkasındaki tek hakikattir. Sonra gelir iki büyük isim, Er-Rahman ve Er-Rahim. Bu iki isim Allah'ın insanla kurduğu ilişkiyi anlatır. Rahman, dünyada herkesi kuşatan rahmettir. İnanan inanmayan fark etmeksizin nefes alan her varlığa ulaşan genel merhamet. Rahim ise ahirette ve kalpte tecelli eden özel rahmettir. Yani Allah rahmetini iki katmanla sunar. Biri herkese, biri kalbini açana. Bu yüzden Bismillah'ın içindeki rahmet bir sevgi sistemidir. İnsanı yaratana bağlayan görünmez bir iptir. İmam Gazali şöyle der: Rahman rahmetini veren, Rahim o rahmeti kullarında sürdüren demektir. Yani Allah sadece affetmez, affettiğini yaşatır, affıyla kalpleri diriltir. Bu ayetin yapısı, kelimelerin dizilişi bile bir mucizedir. Her harf hem fonetik hem anlam açısından bir bütünlük taşır. Arapçada Bismillah'ın melodisi nefesle birlikte doğar, insanı yumuşatır, kalbi titreştirir. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Bir işe Allah'ın adıyla başlanmazsa o iş bereketsiz olur. İbn-i Mace, Nikah 19. Yani Bismillah sadece bir dua değil, hayatın bereket kodudur. Her sabah kalkarken, bir adım atarken, bir kapı açarken, hatta bir kelime söylerken bile Bismillah demek kalbi korur. Bazı sufiler der ki, Bismillah insanın ilahi akışa teslimiyetidir. Yani bir işe başlarken kendi niyetini değil, Allah'ın muradını hatırlamaktır. Çünkü her Bismillah bir hatırlayıştır. Ben tek başıma değilim, bu adı andım. Bir annenin çocuğunu okşarken Bismillah demesi, o sevginin rahmete dönüşmesidir. Bir doktorun hastaya dokunurken Bismillah demesi, ilacın şifa bulmasıdır. Bir sanatçının kalemini oynatırken Bismillah demesi, ilhamın berekete dönüşmesidir. Ayetin içindeki Rahman ve Rahim kelimeleri sadece sıfat değil, sistemdir. Rahman, yaratışı, düzeni, güneşi, yağmuru kapsar. Rahim, duyguyu, affı, kalbin iç huzurunu kapsar. Yani Rahman dış dünyayı, Rahim iç dünyayı sarar. Böylece Allah hem evrenin hem kalbin Rabbi olur. Bir insan Bismillah dediğinde aslında kendi evrenine düzen verir. Korkularını teslim eder, endişelerini bir isimle bırakır. Bu yüzden Kur'an'da Bismillahirrahmanirrahim sadece bir giriş değildir. Her surenin kalbinde tekrar tekrar yer alır. Çünkü Allah her defasında bize şunu hatırlatır. Her başlangıçta ben varım. Her yolun başında benim ismim vardır. Bazı müfessirler der ki, Bismillah Allah ile kul arasında gizli bir ahittir. Yani her Bismillah dediğinde Allah kuluna ben seninleyim der. Kul da ben senin adınla başlıyorum der. Bu karşılıklı bir sözdür, bir sevgi yemini gibidir. Bu ayetin sırlarından biri de şudur. Bismillah'ta ne emir, ne yasak, ne korku vardır. Sadece rahmet vardır. İlk temas sevgiyle başlar. Çünkü Allah insana sevgiyi öğretir. Tasavvuf ehli der ki, Bismillah kelimelerin değil, niyetin duasıdır. Yani asıl güç söylenen kelimede değil, kalbin o kelimeyle birleşmesindedir. Bir insan Bismillah derken kalbi gerçekten teslim olursa Allah o niyeti berekete çevirir. O yüzden Bismillah sadece dilde değil, niyette, kalpte ve eylemde yaşanmalıdır. Bismillah demek ben değil o.
demektir. Her sabah güne başlarken, güneşin doğuşunu izlerken Bismillah dediğinde Allah'ın yaratışını hatırlarsın. Her zorlukta Bismillah dediğinde rahmetin orada olduğunu fark edersin. Bazı kalpler bir kelimeyle iyileşir. Bismillah o kelimedir. Hertz, Ali radıyallahu der ki, Bismillah demek kulun Rabbine sığınma çağrısıdır. Çünkü kul bilir ki her şeyin bir sonu var ama Allah'ın adı sonsuzdur. Her işe onun adıyla başlamak kendini sonsuzluğa emanet etmektir. O yüzden her Bismillah bir korunma zırhıdır. İnsanı şeytandan, korkudan, beladan korur. Bismillahirrahmanirrahim kelimesinin Arapça harf dizilimi bile rahmeti simgeler. Harflerin akışı kalpten çıkan nefese benzer. Başlangıç harfi B dudaktan doğar, nefesle başlar. Bu yaratılışın nefesidir. Sufiler der ki, her kim bir kelimeye Bismillahsız başlarsa o kelime yalnız kalır. Yani Bismillah kelimelere ruh veren sestir. Tıpkı toprağa suyun can vermesi gibi. Bu ayetin hikmeti her zaman hatırlanması içindir. Çünkü insan başladığı şeyi unutur ama Allah her defasında insana Bismillah dedirtir. Bu unutan kalbe hatırlatmadır. Yalnız değilsin. Bazen sadece Bismillah demek bile yeter. Bir fırtınada, bir korkuda, bir sevinçte o kelime insanın içine sükunet indirir. Çünkü Allah'ın ismiyle başlayan şey hiçbir zaman boşuna değildir. Rabbim, her adımımı senin adınla atmayı nasip et. Beni kendi isminde koru. Her başlangıcımda rahmetin, her bitişimde huzurun olsun. Kur'an'ın kalbi olan bu sure şimdi bize kalbimizin yolunu öğretmeye başlar. Elhamdulillahi Rabbil Âlemin. Tüm övgü, tüm hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. İnsan bu cümlede şunu söyler: ben sahip değilim, emanetçiyim. Şükür, insanın varlıkla barışmasıdır. Şükreden insan iç huzuruna kavuşur. Her nimet Allah'ın rahmetinden bir izdir. Bir nefes bile onun hediyesidir. Fatiha, insanı şikayetten alıp şükre götürür. Bu ayetle kalp Rabbini över, ona ait olduğunu hatırlar. Sonra gelir Er-Rahmanir-Rahim, Yani o Rahmandır, Rahim'dir. Burada Allah kendini bize yeniden tanıtır. Çünkü insan unutur. Her hatırlayış yeni bir bağ kurar. Bu iki isim hayatın iki yüzünü anlatır. Dünyada rahmet, ahirette rahmet, insanı kuşatan bir sevgi ve şimdi kalp huzurla dolmuştur. Artık güven duygusu yerleşmiştir. Fakat ardından bir uyarı gelir. Maliki yevmiddin, din gününün sahibidir. Yani her şeyin bir hesabı, her eylemin bir karşılığı vardır. Bu ayet insanın içindeki adalet duygusunu uyandırır. Rahmetle adalet yan yana yürür. Çünkü Allah'ın rahmeti adaletin içinde gizlidir. Bu ayet okunduğunda kalp titrer ama o titreme korkudan değil, farkındalıktandır. Ve işte sure değişir, artık kul konuşur. İyyâke na'budu ve iyyâke neste'in. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Bu, insanın Rabbine verdiği sözdür. Artık ben yoktur. Kulluk bizle başlar. Çünkü dua yalnız yapılan bir şey değil, bütün insanlığın kalbinde yankılanan ortak bir sestir. İnsanın en büyük özgürlüğü yalnız Allah'a kulluk etmesidir. Ona yönelmek dünyanın bütün yüklerinden kurtulmaktır. Ardından dua gelir, İhdine sıratel müstakim. Bizi doğru yola ilet. İşte Fatiha'nın kalbi burada atar. Bu hem bir dilek hem bir itiraftır. İnsan yönünü kaybeder ama Allah'tan yön bulmayı ister. Doğru yol sadece bir rota değil, bir hal, bir duruş, bir niyettir. Her gün yeniden sorulan bir sorudur. Rabbim, bugün beni hangi yolda yürütüyorsun? Sonra insan yolun sınırlarını öğrenir. Sıratellezine en'amte aleyhim ayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bizi kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapmışların yoluna değil. Bu ayet dengeyi öğretir. Ne aşırılığa ne gaflete düşmeden doğru çizgide kalmayı. Çünkü insan bazen gazapla, bazen şaşkınlıkla savrulur. Fatiha o savrulmayı engeller, kalbi merkezde tutar. Fatiha'nın son kelimesi amin değildir ama biz her zaman öyle bitiririz. Çünkü amin bu surenin ruhudur, duanın mühürüdür. Amin demek, evet Rabbim senin dediğin doğru demektir. Bir teslimiyet cümlesi, bir kabul beyanıdır. Fatiha bir okuma değil, bir yolculuktur. İlk ayetiyle rahmeti hatırlatır, son ayetiyle yönü gösterir. Arasında şükür, ibadet, dua ve umut vardır. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Fatiha'yı okumayanın namazı olmaz. İbn-i Mace, İkame 11.
Çünkü Fatiha namazın, duanın, hatta hayatın kalbidir. Bu sure sadece dille okunmaz, kalple hissedilir. Her ayeti bir haldir, her kelimesi bir nefes gibidir. Bir insan Fatiha'yı içtenlikle okuduğunda aslında kendi içinden Allah'a döner. İşte o dönüş imanın en saf halidir. Bazı sufiler Fatiha'yı Rabbin sesiyle kulun duası olarak tanımlar. Yani her ayette hem Allah konuşur hem kul. Bu ilahi bir diyaloğun içindeki uyumdur. Bir ayette Allah kendini anlatır, bir diğerinde kul cevap verir. Bu yüzden Fatiha'yı dinlemek bir konuşmayı duymaktır. Ama o konuşma kelimelerden değil kalpten kalbe geçer. Ve şimdi bu uzun yolculuğun sonunda kalp huzura varır. Fatiha'nın sonunda ne korku kalır, ne acele, ne dünya telaşı. Sadece sessizlik ve sükunet kalır. Çünkü bu sure başlayan her şeyi Allah'a döndürür. Her harf bir dönüş, her ayet bir teslimiyettir. Rabbim, beni rahmetinin adıyla başlat, adaletinle koru, doğru yola ilet, şükürle yaşat, huzurunla tamamla. Ve şimdi bu uzun yolculuğun sonunda birlikte aynı kelimelerde buluşalım. Her şey bir kelimeyle başladı, bir isimle, bir rahmetle. Ve şimdi o rahmetin sesine kulak verelim. Fatiha, kalplerin duası, dillerin zikri, Rabbimizin bize öğrettiği en güzel söz. Şimdi kim nerede olursa olsun kalbini sessizce açsın. Çünkü Allah kalpten gelen her sesi duyar. Hazırsanız hep birlikte bu gecenin, bu anın, bu nurun içinde Fatiha'yı okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Allah okuduğumuz her ayeti, duyduğumuz her sesi kalbimize rahmet olarak indirsin. Bu dua kalbimize huzur, yolumuza ışık olsun. Ve şimdi okuduk, duyduk, hissettik. Kalplerimizde yankılanan bu dua artık bize aittir. Bir sure bitti ama dua hiç bitmez. Ey Rabbim, okunan her harfi rahmet eyle, her kelimeyi kalbimize şifa eyle, her sesi huzura dönüştür. Biz senden geldik, yine sana dönüyoruz. Yolumuz seninle başlar, seninle tamamlanır.
Rabbim bizi Fatiha'nın anlamıyla yaşat. Her adımımızda Bismillah, her nefesimizde Elhamdülillah, her günümüzde dua olsun. Kalplerimize sabır ver, dillerimize şükür, bize affınla güç, rahmetinle yön ver. Şimdi sessiz olalım. Çünkü bazen en güzel dua sadece sessiz bir kalp atışıdır. Bu an sana en yakın olduğumuz andır Allah'ım. Kalbimizde Fatiha var, dilimizi susturduk, ruhumuza bıraktık. Her şey seninle başladı ve seninle bitiyor. Kalplerimiz huzurla dolsun, yollarımız ışıkla aydınlansın. Amin.